Sri Lanka'nın başkenti Colombo'nun yüz yirmi kilometre güneyinde yer alan Galle'ye ulaşmak için başkent Colombo'dan tren ya da karayolu tercih edebilirsiniz. Galle, Sri Lanka'nın en büyük ve en önemli şehirlerinden biri. on altıncı yüzyılda Portekizliler tarafından ülke kolonileştirildiği sırada Galle en önemli şehirlerden biri olmuş. Sonrasında Hollandalılar tarafından alınan şehirde bugün hem Hollanda hem de Portekiz yapıları görmek mümkün. Tabi bunlar iki bin dörtteki tsunami sırasında epey hasar görmüş. Tsunami dalgaları Sri Lanka'ya en büyük hasarı ilk vurdukları doğu sahilinden vermiş olsa da daha sonradan güneyden dolanıp güneybatısına da zarar vermiş. Galle'yi yavaş yavaş su basmış ama halk çok paniklememiş. Daha sonra ise dalgaların geri çekilmesi çok sert olmuş ve binalar un ufak parçalanırken halk da acı şekilde can vermiş. Tüm Sri Lanka'da olduğu gibi Galle'de de kültürel ve dini bir mozaik görüyorsunuz. Koloniyal dönem Hollanda ve Portekiz kiliseleri Hristiyanlığın izlerini gösterirken şehrin hemen hemen her yerinde Budizm ve Hinduizmin izlerini görmek mümkün. Galle, Sri Lanka'nın en önemli şehirlerinden biri. Ülkenin kolonileştirildiği dönemden beri Galle, Sri Lanka tarihindeki en önemli olaylara tanıklık etmiş. Fakat bugün Galle'yi ziyaret ettiğinizde iki bin dört yılındaki tsunami'nin acı izlerini daha belirgin görüyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Devam için kanalımıza bekliyoruz.